Herkese selam arkadaşlar. Biliyorsunuz T V sekizde Cem Davran'la Çarkıfelek yarışmasına katılmıştım. Büyük Usta'nın elinden finalde de arabamı kazandım ve şimdi T V sekizden aracımı da teslim aldım. Aracıma daha yeni biniyorum. Birazdan evime gideceğim. Ee, çok mutluyum. Buradan, e, T V sekiz ailesine, Çarkıfelek ailesine çok çok teşekkür ederim. Ee, özellikle Acun abiye çok teşekkür ederim. Acun abi benim de hayatıma dokunmuş oldun. Çok sağ ol. Büyük Usta Cem Davran'a sonsuz teşekkür ediyorum. Duygu Hanım'a çok teşekkür ederim. Aracı veriyorlar mı vermiyorlar mı diye hep bana yazıyordunuz ya. Gördüğünüz gibi aracımı aldım arkadaşlar. Diğer hediyelerimi de aldım. E, zaten Acun abinin ismi bile her yerde yeterli. Bu sorularınıza cevaben söylemiş olayım. Evet, mavişim kapımın önünde. Mavişime kavuştum arkadaşlar. Tişörtümü de mavi giydim. Tam takım olduk. Bir maşallahınızı da alırım. Allah olmayan herkese nasip etsin. Sizleri de seviyorum. Görüşmek üzere.